Hepinize merhaba, birlikte Roblox ev inşaat et 2 çekiyorum. Evimize devam ediyoruz.
Abi ya.
Ya git. Kapıyı da kapat. Ben ne açıyorum? Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bakın, biz en son birinci bölümde böyle bir ev yaptık. Biz buranın şimdi bize bir dekor.
Ya anne bir dur ya. Eve giriyoruz.
Arkadaşlar falan var. Mobilya diyoruz işte, iğrenç şeyler çıkıyor. Hı. Osmanlı. Bilgisayar, televizyon. Nasıl alacağım merdiveni? Spartanalı. Doğal bloklar. Merhem tamam. Önce bize
Sen 2 dakika odaya girme de ben üstümü değiştireyim.
gelmesin.
Çocuğa niye öyle diyor?
Video çekiyorum yani. Şöyle. Ben burayı şimdi yıkacağım. Ben ikinci tabanı yapıyoruz. İkinci tabanı da yıkamazlar yani. Şöyle 4. 3 olsun ya. Bu göremiyorum ki. Bence şurayı ilk yapalım. Şimdi bu canavarlar ne yapıyor sizce? Abi canavarlar adı üstü. Canavarlar. Kapılar açık değil, onlar açık değil. Tamam, üstte çıkamazlar. Tam bura kapalı. Biraz önü göremiyorum ki.
Şunu sil, şunu sil. Şunu
Yusuf sana bir tekerleme söyleyeyim mi?
söyle.
1, 2, tren geldi. 5, 6, Alaçatı.
Ya abla video çekiyorum, sus ya.
7, 8.
Sus.
Şaka yaptım, şaka yaptım ben sana.
Arkadaşlar ikinci katı yapıyoruz. Şöyle. Ben merdiveni nasıl alacağım ya? Allah! Bunlar nasıl çıkıyor ya? Abi bunlar yüzünden hep. Öyle eyvallah. Ona deli mi ya? Vallahi. Deliler. Benim evim şöyle. Abi buradan bunlar çıkacak da yine de devam ediyoruz. Şöyle. Şunu, şunu. Şöyle zıpla. Şu, şu, şu. Görünmüyor ki abi. İkinci katımızı yapıyoruz. Ya! Kapatmasana!
Pardon.
Kapıyı da kapat. Arkadaşlar şöyle. Bitireceğiz abi, bitireceğiz. Dayanın. Ve son şey.
Ben arkadaşlar ikinci katın çatısını yapalım. Arkadaşlar biz bir eşya alalım. Çim. Tamam mı? Ama metal alsam çok sevdim ya. Neyse. Spor salonu için gerek yok. Dekor. Mobilya. Mobilyaya geldik. Şimdi sandalye. Kara tablo. Dizüstü. Tamam. Aldık eşyalarımızı. Abi ne yapalım? Evde hiçbir şey yok. Aha. Oyunlarda sınırsız paramız olsa var ya. Abi ben şunlardan alacağım. Bekle. Uy arkadaşlar. Abi. Ha yetişemezdir ki. Yetişemez. Şöyle arkadaşlar.
Bu şeyde çok gelişeceğiz sizlerle birlikte. En az 200 tane galibiyet yaparız biz. Size söyleyeyim baştan. Tamam. Bu plastikse bunu oynayabiliriz. Yukarı daha boş 3. katı yapmayı düşünüyorum. 3. katı ama 5'te yapacağım. 5'te yapacağım yani. Ay 3. katı 4'te yapacağım. Bunu baştan söyleyeyim. Başka oyunlar da oynayacağız. Brookhaven polis yakalamada devam edecek. 4 gelecek onun. İlerletiyoruz. Daha bir sürü oyun var. Benim kol güreşi, kol güreşi, kol güreşi değil. Güreş. Alttan şunu bir yok edelim. Plastik, plastik. Plastikle nasıl yani? Plastik nasıl oluyor? Plastik ama yerinde durabiliyor. Plastikler normalde şey oluyor böyle. Hareket yere düşüyor. Şöyle, şöyle. Cebimden bilmiyorum. Kimin yolunda torbacı bekliyorum. Ve arkadaşlar bitirdik. Burası da bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Zombi bize hiçbir şey yapamaz. Al abi. Aa! Şimdi ben şey alacağım. Abi metal blok almak istiyorum. Metal aldım arkadaşlar. Abi. Yuh diyeceğim. Yuh. Metal aldım. Metal. Metal blokla ne yapacağımı çok iyi bilirsin. Zombi enayi. Hadi görüşürüz. <laughs> Ben yaklaşıyorlar. İyi arkadaş. Oğlum ne yapmışsın sen ya? Öyle mi olur ha? Beğendim hadi. Büyük 4 kişi vermişler. Seninki nasıl abi? Seninki de hemen bir bakalım.
Yani idare eder. Bu arada şuralar... Aa! Bu ne? Onu nasıl yaptın sen? İkinci kat, ikinci kat, ikinci. Aa, ama vallahi bak çatıdan girerler. Seni öldürebilirler. Dikkat. Seni de beğenelim. Cebimde 10 liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Cebimde 10 liram var. Ne yapsam bilmiyorum. VIP yolunda. Şimdi evimize dekor koyuyoruz. Çim. Çim evimize. Abi. Aa. Bu ne lan? Lan o milletin içinde. Neyse şöyle yapalım. Cebimde 10 liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Evin yolunda çorbacı bekliyorum. Roblox serimize ilerleyeceğiz. Yakında yeni bir sezon açacağım. TNT Challenge'ımız bitti arkadaşlar. TNT Challenge 4. bölüme kadar yaptım. Lütfen şu aşağıdan bir beğenin ya. Lütfen. O kadar sizin için uğraşıyorum. Abi çok pardon. Şuraya, şuraya. Hayır ya, ben bu aşağıyı nasıl yapacağım? Heh. Acaba. Ah, silemiyorum ya. Çimeni silsem. Silsem arkadaşlar. Dekor. En üst. Mobilya. En üst. Oluştur. Tamam. Şimdi pencere. Aa. Bir de adama diyor ki nereden anladın bunu? Ben buradan şöyle 3 tane koltuk yeri yaptım. Burada da dizüstü bilgisayar şeyi yaptım. Ve bu kafe gibi düşün. Değiştir abi. He, şöyle tamam o zaman. Sil abi bunu. Ben şimdi L. Şimdi ben bir masa koyacağım. Kare masa. Tamam. Şimdi dizüstü bilgisayar. Bloğu döndür. Hayır. Yine yanlış. Hı.
Bir tane daha. Abi. İkisine de masa. Heh. Önemli olan değil işte. İki bilgisayar almışım ben. Tamam, güzel oldu. Sil abi şunu. Abi ne oluyor ya? Ya çöküyor, ne oluyor? Aa. Masa, masa, masa. Git. Şöyle. Arkadaşlar silelim. Kaç aldın abla?
Ben de çok yardımcı oldum. Sadece bir öğrenci bir öğretmen.
Arkadaşlar böyle. Burası böyle. Çiçek de alacağız paramız biriktiğinde.
İngilizce. Çok da İngilizce konuşuyor. O yüzden çocuklar şey yapamıyor, kavrayamıyor. Bizim dönem 5. sınıfta biz İngilizceye daha çok olsa bile önceki hoca full İngilizce konuşuyordu.
Anne ben oynuyorum. Video çekiyorum. Çık. Video çekiyorum. Ya. Üf. Arkadaşlar hemen bir şey alalım. Nerede? Heh. Oğlum çok pahalı çiçek. Yuh yuh diyeceğim ya. Maymun var. En pahalısını alabilirsem var ya. Allah'ım yok. Bu da böyle. Şimdi üst katı da 3. bölüm yapacağız. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.